Ve sevgili Akrep Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yay dolunayının sizin burcunuz üzerindeki etkilerini konuşacağız. Burçtaşlarım, ben de Akrep Burcu olarak sizlerle birlikte bu rehberliğe nasiplenmek için buradayım diyeyim. Bakalım. Şimdi yay dolunayı yaklaşık 6 ay kadar sürecek demiştik. O yüzden bakalım nasıl bir güzellik getirecek size. Özellikle güneşiniz, ay burcunuz ve yükseleniniz akrepse bu video tam size göre bir rehberlik sağlayacak ümidiyle yayını başlattım. Tekamülünüze en uygun yanıtlar olmasına niyet ediyorum. Her zaman olduğu gibi melek kartlarından destek alarak başlayacağım. Evet. Yol gösterici yıldız, yön, rehberlik ve aydınlanma. Bu dönem özellikle akrep burçları bir yol gösterici olabilirsiniz. Bazılarınız gerçekten aydınlanma konusunda bazılarına rehberlik ediyor olabilir. Ya da gerçekten kendiniz için siz çok iyi rehberliklerle karşılaşıyor olursunuz. Yolunuzu göstermesini sağlayacağınız yıldızlarla, ruhlarla bir araya gelebileceğiniz anlamına taşıyor bu enerji. Başka? Başka meleğimiz yok mu akrepler için? Evet, şurada gelmek istedi. Başarı meleği size eşlik edecek. Başarı, hedeflere ulaşma, odaklanma. Ya yay dolunayı gerçekten birçok burç için hayallerini gerçeğe kavuşturmak üzerine vurgu yapıyor. Umarım ışıklı hayalleriniz ışıklı bir şekilde gerçeğe dönüşür. Burada duyduklarınızdan çok daha güzel bir şekilde hayatınızda gerçek olur diliyorum. Dişil enerjinizi en yüksek seviyeye taşıyacak rehber mesajı da alalım. Onu da videonun sonunda paylaşıyor olacağım. Evet, iki tane mesajımız var. Genel enerjilerde bakalım ne gelecek sevgili akrep burçları. Kötü giden aile ilişkileri, aileden uzaklaşmak, manevi yönden zayıflıklar dedi. Umarım kötü giden neyiniz varsa toparlarsınız. İki enerji kartımız daha geldi. Yeni bir iş ya da aşk kapısı, sonucu belli olmayan yeni bir yol, macera dedi. Farklı olmak, dikkat çekmek, cinsel cazibe, beğenilmek ve ilgi görmek. O akrep burçları valla cazibe deyince siz <laughs> ya da biz. <laughs> Evet, bakalım. 3 enerji kartı daha geldi. Almadan edemeyeceğim. Yeni bir yöne hareket etme zamanı, düşüncelerin, hayallerini gözden geçir dedi. Bu mesajın benzerini terazi burçları için de aldık. Yine terazi stelyum yüksek olduğu için bu kısmı da alıp kabul ediyorum. Hayallerimi yeniden gözden geçirme zamanı. Madem gerçeğe dönüşecekse en ışıklıları gerçeğe dönüşsün diye bir çek etmek lazım. İlahi güçler tarafından korunuyorsunuz. Kötülüklerin size ulaşmaması, negatif enerjilerin gitmesi durumu söz konusu. Hadi bakalım. Maddi kazanç, kurulan iş ortaklıkları, aşk ve para konusunda yükselişe geçmek dedi. Harika enerjilerle sarılıyorsunuz, sarmalanıyorsunuz sevgili akrepler. Bakalım klasik tarot destesinden öyle bir önümüzdeki 6 ayı konuşmaya çalışalım.
Kartlar aracılığıyla rehberlik alıyor olacağım. Evet. Maneviyatımızla birlikte başlıyor sevgili akrepler. Manevi duygularınızla muhakeme yeteneklerinizi geliştirdiğiniz ve hatta bir şeyleri muhakeme ettiğiniz, belki bir sonuca ulaştırıp aslında dimdik ayağa kalkacağınız bir dönem. Biraz böyle içsel dünyanıza yönelmiş, kendi enerji alanınızda böyle hissediyor olabilirsiniz. Ama bu muhakeme süreci, o içsel dönüşümünüz tamamlandığında gerçekten dimdik ayağa kalkıyorsunuz. Yaklaşık 10 gün, yaklaşık 2 hafta gibi süreyle aslında bu süreci böyle götüreceksiniz gibi. 2 aya varmaz bu aslında. Ama bazılarınız için de 2 ay sürebilir diyebilirim. Hepimizin yolu, yolculuğu farklı, kendine has. Ses tonum için özür diliyorum. Bugün biraz yorgun hissediyorum kendime. Güneş etkileşimleri biraz <laughs> beni çarpmış olabilir. O yüzden sizler için buradayım. Bu rehberliği sizlere ulaştırmak için buradayım. O yüzden şüpheniz olmasın. Bir sonraki yayında umarım çok daha enerjik bir şekilde sizlerle buluşuruz. Akışı ve planı bozmak istemedim. Enerjimi toplayıp geldim ama sesimde hala bir yorgunluk, bir çatal var. Evet. Kılıç dörtlüsü kartıyla bir aslında iniş çıkış bir grafik çiziyorsunuz. Ama en sonunda dengeye ulaşacağınız enerjilerde olacaksınız sevgili akrepler. Yani merkezde aslında niyetiniz böyle dimdik ayakta kalmak, merkezinizde bu var. Ama şu an başlattığınız içsel uyanışla birlikte belki bu dimdik kararınızı sonra, yani illaki hasta olup yataklara düşmeniz anlamına gelmez. Bile isteye bir inziva süreci geçirerek aslında dengeye geleceğiniz enerjiler söz konusu. Bu dönem için geçerli olacak. Özellikle tarif vermek istersem yaklaşık 6 haftalık bir süreyi kapsayacak bu dengeye gelişiniz. Çok güzel, çok güzel. Allah'ım. Kupa dörtlüsü kartıyla önümüzdeki günlerde <clears throat> elinizde var olan neler var deyip onlara biraz tutunacaksınız aslında. Yani ne kazandım? Ama buna bakarken aslında evrenin sizin için farklı fırsatları da olacak. Bunları gözden kaçırmayın. Tılsım yedilisiyle biraz daha böyle bir şeyler için çabalıyor olacağınızı görüyorum burada. Özellikle bu fırsatları yakalamak için yapacağınız bir çaba olabilir. Çünkü fırsatlar gerçekten Jüpiter'in etkisiyle de böyle çok Bir büyüyor aslında. Küçük gibi görünse de biz onu daha da büyütebiliyoruz. Çünkü burada bir de kader çarkıyla Jüpiter kartımız geldi. Çok güzel büyüme alanları yaşayacağınız bir dönem sizi bekliyor. Bu dolunay gerçekten hedeflerinize de ulaşmak konusunda buradan mesajları almıştık. Neye istediğinize tekrar odaklanabilirsiniz. Kupa Kralı'yla bazılarımız gerçekten kendi elementiyle, yani su grubu diyoruz akrep burçlarına ama hani ateşi de içinde barındırıyor Mars'ın yönetmesi dolayısıyla. Su elementinden birileriyle yakınlaşabilirsiniz. Yengeç, balık, akrep herhangi bir burç olabilir. Ve gerçekten bu yakınlaşma ya da işbirliği kariyer anlamında da olabilir. Aşk hayatınızda kimse yoksa onun için de değerlendirebilirsiniz. Bu eşleşme aslında sizi iyi hissettirecek, dengeli hissettirecek, hatta ve hatta çok değerli hissedeceksiniz. Değerli hissedeceğiniz bir döneme doğru gidiyorsunuz ya da kendi içinizdeki değeri hatırlatacak bir enerji olacak bu Kupa Kralı. Bir sözleşme de olabilir. Dediğim gibi bir aşk hayatınıza gelen bir misafir de olabilir. Güzellikler getirecek. Hadi bakalım. Dişil enerjinizi en yüksek seviyeye çıkaracak iki mesajımız gelsin demiştik. Birincisi reddedilme kozası dedi. Başkalarının yargıları hakkında endişelenmeden hayatına kaldığın yerden devam et dedi. Burada özellikle kendinizi nasıl gördüğünüz, kendinizi nasıl kabul ettiğiniz ve başkalarının sizin hakkınızda ne düşündükleri, bunların çerçevesinde sizin özünüzde ne var, bunu duymaya, bunu kendinize hatırlatmaya ihtiyacınız olabilir bu dönemde. O dışlanmışlıktan, reddedilmişten daha şifalı bir alana geçmeye çağrılıyorsunuz. Sarı ve turuncu renkler bize solar plexusu ve sakral çakramızı hatırlatır. Özellikle bu iki çakra için çalışmalarınızı yapabilirsiniz. Buralarda öfke birikebilir, buralarda hazımsızlık söz konusu olabilir, buralarda yaratıcılığınızın aslında çalışmasını durdurmuş olabilirsiniz yaşanan durumlarla ilgili. Kanalımın oynatma listelerinde Reiki ile şifa alanında bu çakralarla ilgili meditasyonlara ulaşabilirsiniz. Kendiniz de ayrıca zaten uzmanlığınız da varsa araştırıp dahil olabilirsiniz. Aynı zamanda öfkenin coşkusu geldi. Öfkeyi de zaten solar plexus ve sakral çakrayı aktarırken bahsetmiştim. Biriktirdiğiniz öfke, hayal kırıklığı, hazımsızlık, bunlar aslında neyden kaynaklanıyor, hangi hayal kırıklıklarından kaynaklanıyor? Buralara bir dönüp bakmanız, buraları gerçekten şifalandırmanız dişil enerjinizi en yüksek potansiyele çıkaracak. Bunu en yüksek potansiyele çıkarmak demek, bolluğun, bereketin hayatınıza kolaylıkla akması demek. Işıklı olsun diyorum bu geçiş, bu süreç, bu dolunay <laughs> size bolluk, bereket getirsin dolu dolu diyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere sevgili akrepler. Hoşça kalın.